Arkadaşlar, bugün Granny Turkey oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu videoda telif hakkı yemişim. İnşallah bu videoda telif yemem arkadaşlar. Sesi ortaya alacağım arkadaşlar çünkü telif hakkı yermişim arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmalı ses ayarlarına. Bu arada arkadaşlar, Portakal yeni bir oyun yapmış. Granny Yaban Mersinli olmuş. Onu oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun. O zaman hadi geçelim. Şöyle görüntümü de kapatalım. Pekala. Müziği de kapatalım. Easy ile oynayalım. Allah. Easy ile oynayalım. Ve başlayalım. Böyle daha iyi. Gün 1. Merak ettiğim şu, acaba Granny nasıl yaban mersinli olmuş? Böyle yeterli. Ay, araba sesi çıktı. Yapma be. Bu arada arkadaşlar müziği kapattım ama yakalanma müziği kapanmıyormuş. Haberiniz olsun. Granny geliyor. Gel bakalım. Koş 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 koş. Heh, akü burada.
Neredesin?
Kafanın da yanındayım. <gasps> İşte şimdi sıçtık. Heh, Granny sen oraya doğru koş. Granny her başka yöne gittiği zaman ona bir tuzak kurma şakası yapardım. Heh, akü burada. Aküyü bulduk. Süper. Şimdi aküyü şimdi buraya atalım. Şimdilik ihtiyacımız yok. Akü tamam. Benzini alacağım. Benzini de atalım. Burada bir şey var mı? Araba parçası buldum. Süper. Silah buraya atacağım. Tamam, silah şimdi orada dursun. Anahtarı alacağım. Özel anahtarımı yani. Alayım onu. Şimdi gidip örümceği bayıltalım. Örümcek.
Şimdi Granny Heh, geliyor. O geliyor. İşte Çorumlu Granny geliyor. Ha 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 ha. Yine ona eşek şakası yaptım. Aslında vurmasaydım keşke ya. Çünkü tahtaları kırıp sökerdi. <laughs> Şunun tipine bak, şu yatışa bak, yatışa. At bunu. Pekala. Lan oğlum bir git. Heh, tamam. Hı. Pekala. Atalım bunu. Tamamdır. Tamam. Kitabı da buldum. Her şeyi deneyeceğim. Üstünde Atatürk'ümüz yazıyor. Burada zaten oyun yapımcımız var. Burada da Granny Hatipoğlu. Benim asıl almam gereken iş şuydu. Şunu alacağım ben. Başından.
Geliyor mu? Hadi Granny gel buraya. Ya gelsene. Şş, sakin ol, sakin ol.
Seni görebiliyorum.
Ben de seni görüyorum. Yolla. Heh. O geliyor. Granny geliyor. Çorum'da Granny geliyor. Tahtaları kırdı. Sakın kutuya bakma. Bak sakın kutuya bakma.
Seni görebiliyorum.
Hani ben kutunun içindeyim. Nasıl görüyorsun beni? Arkadaşlar Granny yalan atıyormuş Granny. Bunca zamandır bana yalan söylüyormuş. Bana neler neler söylüyor. Ha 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 ha.
Allah Allah. Ben onu alayım. Alayım onu. Ben şunu bir alayım. Lan oğlum bir çekil. Ya çekil. Cesedine çekil. Cesedine çekil. Tornavida alacağım. Hop beni. Allah. Düştük. Bacaklar GG. Yık burayı. Hem Granny zaten buraya ses gelip sanır. Bye. Recep İvedik gülüşü. Siz de duymuşsunuzdur. Recep abi.
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Patlıcan yaptım, yiyecek mi? Recep abi.
Recep abi orada. Ne duruyorsun Recep abi, gitsene. Recep abi. Recep abi. Recep abi.
Çelebi, ne yapıyorsun lan ya?
Buraya at. Oraya git Granny. Benim peşime gelme, oraya gitsin. Hı, aferin. Yürü. Hadi yürü. Aferin Granny. <laughs> Ho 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 ho. Yaşasın şaka yapmak. Şimdi Granny birazdan bayılır. Heh, hatta bayıldı bile. Benim asıl almam gereken şuydu. Şunu alayım ben. Artık arabamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk önce arabanın ön kısmından başlayalım. Bu tamam. Bunu da alacağım. Şunu da alayım.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bitti abi. Akü kaldı. Bir de çalıştı. Şimdi akü de kaldı. Artık arabamız hazır. Ha, bir de benzin kaldı tabii ki. Benzin de var. Alayım ben onu. Dolduralım benzini. Şurada yanımızda dursun. Hem nasıl olsa yolda biterse takarız. Ha, bunu da alalım. Belki navigasyonu da yapabiliriz. Artık gidebiliriz. Boom. Gel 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 gel. Gazla. Boom. Hazır mıyız? Ya.
Daha ben otomobiline ne kadar ağaca veya ya çarpacaktım, haberin var mı senin?
<laughs> Haberim yok tabii ki de. Video bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Granny oyun videosu istiyorsanız aşağı abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Granny Yaban Mersini modda oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.